<clears throat> Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir videoya. Geçen bölüm bu abiyi yanımıza aldık. Keltoş'u. Keltoş'un silah da var. Oğlum bu herif sikilatçı lan. Bayağı bildiğin sikilatçıya benziyor. Bak bana bir. <laughs> Bu herif bayağı bildiğin sikilatçı. Oğlum Johnny Sins'i ortak olarak almışız kendimize bayağı ya. Abi bayağı bildiğin Johnny Sins amına koyayım. Abla abi nerede? El hareketine bak ne güzel. Wii. Wii. Selamun aleyküm Doktor Mitchell. Ne bu? Fantastik. Fantastik <laughs> dörtlüden hangisinden sen? Lastik adam. Ne kaykıla kaykıla yürüyorsun yarra. Oğlum bak şu köpekleri tedavi ettirin yoksa ananı sikerim bak hepinizin ha. Ya vallahi bak Allah, sikeceğim vallahi sikeceğim. <laughs> Bu amına koyduğumun oyununda. Aha. Çek emaneti aslan. Lan Keltoş neredesin Johnny? Johnny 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 Johnny. Gel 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 gel. Amına koyduğumun Johnny'si. Arkadaşlar Johnny beni sattı. Ha Johnny buradaymış, tamam pardon. Lan baba ağza bak, ağzını siktiğim. <laughs> Ay. Ananı avradını sikeyim. Ha baygınmış lan. Hadi Bonnie kalk ya. Yattın. Kalk oğlum, yerinde yat amına koyayım. Burada yatılır mı? <clears throat> Arkadaş kalkarsa artık amına koyduğumun. Kalk lan Bonnie. Aha. Günaydın yarram. <laughs> Allah Allah. Günaydın dememizi bekliyor herhalde bir de. Amıcık. Emanet çektik beyler. Dın dın tererere dın dın tererere. Kimlik kartı yerleştir. Onanı sikerim. Piton. Nereye oğlum? Nereye gidiyorsun oğlum? Oğlum canavar nereye götürsünüz oğlum? Ne yapayım buradan geri kalan yeri uçayım mı amına koyayım? Bu ne lan? Oha. Fantastikle konuşacağım da güzelim. Buradan atlasak. <laughs> Abi fantastikle konuşmak için. Abi bir rüzgar esiyor. Aklın ah. Ananı sikerim, ne oluyor? Aa gözümüze perde indi. Melekler falan geliyor herhalde şu an. Dur. Bekle. Tü bismillah. Ne oluyor abi? Bonnie. Tabi gözlükleri taktı bu piç. Ne oldu abi? Vahiy filan mı indi bize? Ne oldu? Oo. Moruk. Sevdim seni. Adamsın.
Oo, adamlar adamlar görün arkadaşlar, NCR gibi adam görün. Lejyoncu orospu çocukları olsaydı böyle olmazdı. Niye? İsyancı orospu çocuğu çünkü onlar. İsyancıları sikmek lazım. Oğlum çok mu aşırı şey yaptım lan. İnşallah sikmezler beni. <laughs> Bayağı dünyanın yarısına karşıyım herhalde şu an. <clears throat> Olur böyle şeyler ya. Ben oyundan bahsediyorum hani yanlış anlamayın da. Nasıl rüya yaptık ama. Oo, ben burayı hatırladım. Burası yengeç adamların olduğu <laughs> yer değil mi? Yengeç adam. Dırırıt dıt. Dırırıt dıt dıt. Yok, karınca adammış arkadaşlar bunlar. Ben yanlış hatırlamışım. Veriyorum gözüne. Ananı sikerim, yakıyor orospu çocuğu lan. Ya beni buranın başkanı yapsınlar. İlk önce kaldırım taşlarını yenileyeceğim. Ya amını terminalini sikeceğim bak. Amına da o terminaline soktu. Abi niye hiç müşterin yok? Oğlum bu Negan lan. <laughs> Oo. Arkadaki de Lucille değil mi? Eski diyor. Iguana şiş. Amına koydum çocukları. Iguana'ya sokmuşlar bu sefer de bak. Ya bu insanlık. Bak sincap şiş yazık. Şu hayvana yazık ya. Alo. Selamun aleyküm. Konnichiwa. Allah razı olsun birader senden. <laughs> O beni bir yakalayayım zaten. Önce götüne sokacağım, sonra götünü sikeceğim. Abi bu herife ne olmuş? NCR'la bu gidişle aram enseye şaplak göte parmak olacak amına koyayım. Aa abi orospu çocukları. Lan ben size yardım ettim piçler. Oo. Ananı sikerim. Lan kapuska suratlı orospu çocuğu. Yaralı mıyız? Yaralandım doktor, beni bir tamir et ya. <laughs> Abi tamir et. Abla senin için istiyor. Ne yapıyordun lan sen, elinle beni mi elliyordun? Abla serseri sev. Ananı sikerim. Aa oğlum o ne? <laughs> Oğlum adeta ananı avradını sikeyim. Bremen çığlığı ananın omu minigun diyor. Oğlum minigun diyor. Tamam, fabrikaya gir, hortlakların kaynağını mı bulayım? Ah buyur. Bonnie! Bonnie neredesin Bonnie? Arkadaşlar Bonnie'yi sikiyorum. Evet arkadaşlar, şimdilik oyunu burada bitirelim. Artık bir sonraki videomuz ne zaman gelir bilemeyeceğim de. O zaman tekrardan burada devam ederiz. Şimdiden kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Bay bay.
Pupsi, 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 pupsi. Ja was.